Tarihin Kadın Yüzleri. Dostların için dikili ağacını bile düşünmüşsün Sevna. Yazan Seniye Nazik Işık, N Y İsik dot gmail nokta com. Seslendiren Seniye Nazik Işık. Ananları çok olsun kocaman sesli bir kadındı Sevna. Küt diye söylerdi söyleyeceğini, nezaketin ardına sığındığını hiç görmedim. Açık iletişimden yana açık sözlüydü yani. Sınıfıma gelip sosyal hizmet öğrencilerine film izleme ve analiz etme konusunda bilgi verdiğinde, Mahmut Tali Öngören'in de bulunduğu toplantılardan tanık olduklarımda küfrettiğini görmedim. Benim de küfürlerinden korktuğumu bilir, benimle konuşurken bu halime güler ama ağzından küfür kaçmamasına da dikkat ederdi. Sırf beni üzmemek, ürkütmemek için. Ama çok küfürbazdı. Yakası açılmadık türden küfürleri rahatlıkla kullandığına tanık olmuşumdur. Aslında iri yarı bir kadın değildi ama heybetliymiş gibi bir izlenim bırakırdı hep. Bedeninden taşan bir özgüveni vardı. Ağız dolusu gülmeyi bilirdi. Kahkahası kalın sesli ve sarsıcı. Cesurdu. Fikren ve bedenen cesur kadınlardandı. Yaratıcı fikirler geliştirmek de cesaret ister ya hani. Sürüden ayrılabilmek cesaret gerektirir ya hani. İşte öyle türden. Okyanusa atlamaktan çekinmeyen. Tabii iyi yüzme bildiğini bilmediğiniz için ürkütücü bulduğunuz cesaretteki kadınlardan. Yine de gölde balık yetiştirmeyi çok mu bilirdi de bu işi yaptı bir ara, emin değilim doğrusu. Bedenini bilir severdi diye düşünüyorum. Bedenini anatomi öğrencilerine kadavra, araştırmacılara alan olarak açacak kadar cesur kadınlardandı. Sosyal çevremde sol kültür içinde kendine yer bulmuş, yer açmış kadınlardan, bedenini tıp bilimine, tıpta insan yetiştirmeye ve araştırmaya hediye eden Şirin Tekeli, Emine Sözü Doğru, Canan Can gibi kadınlardan olmak istediğini vasiyet ettiğini bilmiyordum. Anmasında ablasından öğrendim.
Kendisiyle konuşmaya, dertleşmeye devam etmek isteyen kızına, yakınlarına, dostlarına ziyaret edebilecekleri bir mezar bırakmadığını bilerek dikili bir ağaç bırakmayı da düşünmüş. Evinin bahçesine bir salkım söğüt diktirmiş. Gelir burada beni anar, benimle konuşmak, dertleşmek isteyen bu ağaca gelir, yarenleşir demiş. Dedim ya, hayat dolu, şaşırtıcı bir kadındı. Diktiği ağaç da salkım söğüt, suya varmayı bilen, çok dal olmayı beceren, her bir yaprağında farklı bir sesin tünemesine olanak tanıyan türden bir ağaç. Nazım Hikmet'in şiir ağaçlarından biri salkım söğüt. Evet, Sevna Somuncuoğlu'ndan söz ediyorum. Kısa bir süre önce kaybettiğimiz Sevna'dan. bin dokuz yüz altmış iki doğumlu T E D Ankara Koleji ve dokuz Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi mezunuydu. İnsan hakları alanındaki çalışmalarını bin dokuz yüz seksen sonrasında kadın insan hakları alanında sürdürmüştü. Film festivallerinin önemli kadınlarındandı. Ankara Film Festivali, Avrupa Filmleri Festivali ve Uçan Süpürge Kadın Filmleri Festivali'nin ağır toplarındandı. Yönetmenliğini yaptığı kısa filmleri de var. Ben Sevna'yı Uçan Süpürge'de Kadın Filmleri Festivali çalışmaları içerisinde tanıdım. Çok da bilmediğim bir alandı Kadın Filmleri Festivali. Hatta Film Festivali ve dahi festival işleri. Hep şaşkınlıkla bakmışımdır Halime gibi, Sevna gibi deli kadınlara. Neden bu kadar stresli bir işi seçiyorlar diye. Para yok, pul yok, dünya bugünkü kadar iletişimde ve ulaşımda gelişmemiş. Sen kalk dünyanın her yerinden kadın filmlerini getir, festival düzenle, yürüt, yönet. Türkiye'nin en büyük dörtlüsü Türkan Şoray, Fatma Girik, Filiz Akın ve Hülya Koçyiğit'i aynı sahneye çıkartmayı becer. Ve daha neler neler. Unutulmuş isimleri hatırla, an, kadınların her alanda var olabildiğini sinemadan anlat, hatırlat, göster. Evet, Sevna bu işe emek veren kadınlardandı. Ben de ilk dört beş festivalde katalogların editörlüğünü yapmıştım. Öyle tanıştık, öyle tanıdık birbirimizi. Uçan Süpürge'den sonra Türk Kadınlar Birliği'nde uzun süreli proje yöneticilikleri oldu. Demir Leblebi'de de iki bin on beş sonrasında başkanlık yaptı. M G İletişim Stratejileri Ajansı'nda yöneticilik ve danışmanlık da yaptı. Çok yönlü feministlerdendi Sevna'mız. Demir Leblebi'den önce başlayan barış çalışmalarına katkıları, Uçan Süpürge'de patikalardan yollara gibi projelerde Anadolu'yu tarayanlardan olması, yerel muhabirler ağı çalışmalarına katkısı gibi benim de yakından tanıdığım çalışmaları var. Hacettepe Sosyal Hizmetler'deki toplumsal cinsiyet ve sosyal hizmet derslerime gelip sinema filmi analizi nasıl yapılır anlatacak denli alçak gönüllüydü mesela.
İş dünyasından kadınlara ablalık, danışmanlık da yapmış. Bilmiyordum, anmasında öğrendim. Size komik gelecek ama tarot falı da bilirdi. <laughs> Bana hiç bakmadı ama. Gazetelerde para kazanmak için müstahar isimle fal köşesi de yazmış. Revnak takma adını kullanırmış o köşeyi yazarken. Bunu da anmasında duydum. Kat kat, katman katman insandı Sevna. Gerçekten revnaktı. Yani güneşin suda bıraktığı pırıltı. Sevna kısa bir süre önce Aralık ayında bu dünyadan geçişini tamamladığına kanaat getirmiş, ilaçlarını kesmiş, gitti. Ablalarının anlattığına göre iki aydır yürüme zorluğu da çekiyormuş. Kızı Su ne der bilmem ama kendi deyişiyle Sevna'nın akciğer kanserinin nedenini çok sigara içmesine bağlayanlar çok. Ardından baka kalanlardan biri de benim. Yıllardır hasta olduğunu bilsem de, haberlerini izlesem de konduramadığımdan. Hani bazı insanlar hep bir yerlerde durur vardır sanırsınız ya, Sevna işte öyle biri olduğundan. Ananları çok olsun. Pırıltısı çok kadına saçılsın, yeni yeni pırıltılar saçan kadınlarda parlasın Sevna. Dostları için bir dikili ağaç bırakmayı bile düşünmüş kız kardeşimiz Sevna. Ruhun şad olsun. on sekiz Aralık iki bin yirmi üç.